Selam arkadaşlar. Bugün size tamı tamına on tane hem de on tane kombin önerisi veriyorum. Nasıl olacak? iki tane ucuz, beş tane orta, e, yedi etti değil mi? üç tane de o zaman pahalı kombinler göstereceğim. İlk başta ucuz kombini yapalım. Ucuz kombin bu arada. Tam tamına iki tane yapacağım. Onun için zamanımı alacak diyebilirim. Ama biz daha ortada ne yapacağız ortada? Hadi yapıp geleyim tekini. Görüşürüz. Yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, birinci ucuz kombin önereceğim. Bu elbise alt falan nerede diye sorarsanız, bu saçla elbise bir altına geldi. Zaten saçla şapka aynı şeyde. Bu şeyi nasıl aldım hatırlamıyorum. Heh, şu şeyde gelmişti. Hani yedi bin altın, yetmiş bin altın şey gelmişti. Ondan gelmişti. Bu ayakkabılar da yetmiş bin altın gelmişti. Şu etek şeyde gelmişti. Bir tane ucuz kıyafetler yerinden gelmişti. bin T L mi neydi? Buranın toplam maliyeti yedi bin, yedi bin, yedi bin. Ee, buranın toplam maliyeti üç bin T L, üç, otuz bin T L falan zaten. Yeni başladığınızda size yüz yirmi bin altın veriyor. Yani bayağı ucuz. Şimdi ikinci ucuz kombinimize geçelim, gelelim. Yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, ikinci ikinci şey ikinci fakir fakir diyorum. Ucuz kombinimiz. Saç zaten şeyde gelmişti. Ee, Kızılay'da şu Kızılay gibi bir şeyde. Sonra azıcık falan üstü alt onun ayarı şöyle bunu. Şimdi ortaya geçip geliyorum. Ortaya yapıp geliyorum. Tekini yapıp geliyorum. Ortada birinci kıyafetimiz. Şu saç zaten, şu saçı saymıyorsunuz. Saç yerine başka bir şey koyabilirsiniz. Şu saç yüz elli elmas ama siz almayın. Şu saçı başka bir şey. Bunu zaten arkadaşlarınız davet edince ücretsiz veriyor. Şu Tom'un kıyafeti tam üç bin altın falan, otuz bin altın. Bu etek iki bin altın. Şu şey beleş zaten. Yani burası toplam beş bin altın kabul ediyor. Neyse arkadaşlar, diğer ucu orta kombinimize geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, bu da şey kombin. Bu da böyle bir kombin gösterelim. Bu da böyle. Bu zaten gün batımı şeyine gelmişti. O şeyi asla yüzünü çıkartmıyorum. Neyse, o şeyde şeyde gelmiş gün batımında. O etek zaten sürpriz kutudan çıkıyor. O ayakkabılar da bilmiyorum, hatırlamıyorum. Neyse, üçüncüye geçip gelelim.
Bu da dördüncü arkadaşlar. Ayakkabılar, Cadılar Bayramı. Şu kısa etek, mini etek. Bu da Kızılay'dan kalan. Şu yeni gelen elbise, bu da saç elbise. Buradakilerin maliyet biraz pahalı. on bin gibi bir şey. Neyse ikinciye geçip geliyorum. Dördüncüye geçip geliyorum. Zaten beşinciye geçip geliyorum. Beşinci de bu. Bu şey saç. Biraz pahalı ama neyse alabilirsin. Gözlük, elbise şöyle arkadaşlar. Bu vardı sizde büyük ihtimal, herkese var bu. Evet bu. Şimdi pahalı kombine geçelim. Pahalı üç tane yapıyoruz. Hadi biz yapıp geleyim. Birinci paralı kombinim arkadaşlar. Bunlar her şey paralı. Bundaki her şey paralı. Bir tek şu kafamdaki şey var ya, o parasız. O da paralı, yirmi T L. Neyse arkadaşlar, bu birinci paralı kombinim. Şimdi ikinci paralı kombinime geçiyorum. Geliyorum. Bunun hepsi paralı. Hepsi paralı. Hepsi. Kombin önerisi arkadaşlar. Tek bir elbise giyip. Ay ben bunun altını giymemişim arkadaşlar. Altını giymeyi unutmuşum. Alt. Bunlar da bu arkadaşlar. Altı da bu. Böyle bir kombin. Şimdi sonuncu kombinimize geçelim. Bu da diğer paralı kombinim arkadaşlar. Şöyle bir tane kombin paralı. Sadece şu alt, alt elbise, bir de ayakkabı parasız. Hadi bu videomdan bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğenmişsinizdir. Like atın, abone olun. Eğer abone olduysanız anında video size gelir. Hoş, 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 hoş. Abone olun. Abone olmazsanız gitmem ha. Abone olmazsanız rüyanıza girerim. Abone olmazsanız rüyanıza girerim ha. Ve hoşça kalın.